Bir sus lan, beni mi taklit ediyorsun? Nerede lan o? Neredesin lan? Koyun beni taklit... Amcık benimkini yap lan. Hadi karşılık ver. Hadi. Hadi sene. Son of a bitch. Merhaba arkadaşlar, ben At Kafası ve bu da At Kafası kanalı. Bugün size sokak lambası nasıl yapılır onu göstereceğim. Hop hop, ya da göstermeyeceğim, zevkli böyle. Ana uçuyorum. Tamam dur, sakin sakin ol, 2 dakika sakin ol. Evet. Öncelikle meşe odunumuzu buraya koyuyoruz. Daha sonra bu çimenle bir işimiz yok. Daha sonra çitimizi koyduktan sonra ışık taşımızı da üstüne yerleştireceğiz. Ve tabii ki kapısız yerden çıkmadığımız için. Evet. Bu bir tür hani böyle yapabiliriz. Eğer hani yüksekten bir direk şeklinde yapmak istiyorsak onu da hemen göstereyim. Çitlerimizi tekrar koyuyoruz. Buraya ışık taşımızı yerleştirdik. Evet. Ondan sonra çitimizi tekrar üstten asılı şekilde göstermek için buraya koyduktan sonra bunu da sokak lambası şeklinde kapatıyoruz. Gördüğünüz gibi iki tane sokak lambamız oldu. Hadi bunu gece nasıl gözüktüğüne bakalım. Ve evet, hazır mısınız? Arkamı döneceğim. Tatam! Buralar karanlık, burası aydınlık. Neden? Çünkü sokak lambamız var. Artık sevgilinizle doyasıya gece dolaşabilirsiniz. Yine zombiye falan hiç, creeper'dır zombiye falan hiç takılmadan ışığın altında güzelce böyle sokak lambalarının altından geçebilirsiniz. Beni izlemeye devam edin. Kendinize bakın.
At kafası geldi yine kalbimizde yer etmeye. Güzel bir köşe kap kendine, arkana yaslan ve bunu izle.
Her gece kendimi kendimden çıkardım, açtım at kafasına baktım.
Sonunda ben de yandım.
Bu neyin kafası diye düşünüp soranlara bir çift sözüm var benim ey millet.
Ben.
At kafası.